Bozovaspor Hilvan'a tarih yazmak için geliyor. Bozova'nın gururu, liderin adımları bu topraklarda yankılanıyor, her adım, her nefes, zafer için.
Ali Hocam, Ali Hocam gel, Ali Hocam gel. İsmail Abi. Haydi. Haydi Emre. Haydi yapma hadi. Beyler, lig, ligin artık çözdüğümüzü düşünüyorum. İlk yarım saat hangi maç olursa olsun, bakın hangi maç olursa olsun. İlk yarım saatte adamlara diş geçiremezsek maçta kavga da olur, gürültü de olur. Adamlar kendilerine özgüvenli gelir. Her maç bak bu her maç söyleyeceğim, devam edeceğim. İlk yarım saat iki tane atarsak maç sonu sarılarak çıkarız. Ama ilk yarı sıfır sıfır gidersek bak Türk maçında ilk yarı beş bir olsaydı maç sonu belki gene karşı gelmişti. Yine durmazdı. Bu ligin hepsinde öyle bak. Kaliteli takımız ilk yarı bak otuz dakikada üç atacak takımız. Sadece ciddi ve özgüvenli şekilde Musa Hoca'nın dediği gibi halı sahada pas yaptığın gibi yap. Yapalım pası, oyun oynayalım. İlla ki gol atacağız. Futbolcu kalitesi olarak ligin üstündeyiz. Ama tek şey sahadaki konsantrasyon. Bugünkü maçı da inşallah soyunma odasına da mutlu geleceğiz.
Lider Bozovaspor sahada, hedefine odaklı. Birlik bizim, gücü bizim.
Aslanı kullanmıştık. Bu hafta Polat'ı kullanıyoruz. Polat. Bütün toplar Polat'ta. Topla oynamıyorsun. Dünyanın en güzel yeri burası. Futbol oynanan en güzel yer burası. Alacaksın vereceksin. Alacaksın vereceksin. Ekstraya hiçbir şekilde futbolcun girmeyecek. Ekstra ne zaman yap? Aziz birebir yakalamış, bas götür içeri dal. İnce birebir yakalamış, bas götür bir iki al dal içeri. Ama şuralarda ekstra yapmamızın bir anlamı yok. Benim en büyük kuralım nedir? Top bizde. Sabaha kadar pas yap. Saçma sapan işler yapma. Pas yap, pas yap, pas yap. Ama çabuk yap, aldı döndün. Çabuk yap, aldın döndün. Durmadan kanatları değiştir. Bak aldın döndün, kestin. Yüklen, iyi ortalar. Yüklen, iyi ortalar. Birebir yakaladın Aziz, bas götür buralara indirme. Arkadaşlarına bakmadan top atma ince. Aziz, tamam mı? Benzer. İbo. Buralara bak.
Muhabbeti, lider, denir. Bozovaspor yolda, hedef, yan zirve.